Arkadaşlar merhabalar. Bugün karşınıza geçmemin sebebi İstanbul'da bir kiliseye yapılan saldırı. Bu gerçekten önümüzdeki günlerde devamının, tabi dilemeyiz ama devamının geleceğini gösteriyor. Ve bu bir kişinin öldürülmesi olayı değil. Burada toplumsal bir kaos ve kargaşa oluşturmak adına yapılan bir eylem. Şimdi bu eylemle ilgili detayları vereceğim ama şöyle zaman zaman dönüp yapmış olduğum, yani daha önce yapmış olduğum video analizlere bakarım, başlıklarına bakarım. Gördüğüm şey şu, üç hafta önce yapmışım. Girip bakabilirsiniz. Durum uyarıyorum, durum ciddi başlığı adı altında Türkiye'de bir suikastlar zincirinin yapılacağını, başlayacağını açık net şekilde söyleyerek yetkilileri uyarmışım. Bakın girin o videoyu lütfen izleyin. Şimdi biz bu analizleri yaparken tabii her zaman söylüyorum, iş olsun, torba da olsun, laf olsun diye yapmıyoruz. Ben şahsen tam on yedi yıl bilfiil polis adliye muhabirliği yaptım. Bu olayların nasıl gelişeceğini tecrübeler sayesinde gördüm. Ve Türkiye'de özellikle suikastlar ve toplumsal fay hatlarının kaşınarak toplumu birbirine düşürme, kutuplaştırma olaylarının neden yapıldığını çok iyi biliyorum. İstikrarsızlaştırma. Bakın bu çok önemli bir kavram. Esasında istihbarat örgütleri için bu istikrarsızlaştırma çok önemli bir kavram. Bir ülkenin başını kaldırıp dışarı bakmasını istemiyorsanız o ülkenin içerisini etnik tartışmalar üzerinden ya da toplumu birbirine düşecek, düşürecek, kutuplaşma oluşturacak aykırı fikirlerle tartıştırarak kendi içine hapsedebilirsiniz. Ya da bir terör örgütünü kullanarak o ülkeye saldırılar düzenletip o ülkede bir e, iç kaos, kargaşa oluşturabilirsiniz. O e, nedeni şu, o ülkenin kendi iç işlerini bırakıp dışarıdaki işlere burnunu sokması. Şimdi hatırlarsanız değerli dostlar, bakın bir anda bir terör saldırısı başladı ülkemize. Yani bir ayda yaklaşık yirmi dört e, şehidimiz e, oldu ve yirmi dört şehit verdik bir teröre. Terör Türkiye'de bitti, azaldı derken bir anda hortlaması elbette hayra alamet bir şey değildi. O zaman da söyledik, bu terör hadisesi Türkiye'ye açılmış bir savaş. Bu savaşın nereden geldiğini biliyoruz. Yine onun öncesinde Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad'ın Türkiye'deki yapılanmasına dönük önemli operasyonlar yaptılar. iki bin yirmi bir yılından itibaren Türkiye'deki Mossad yapılanmasına, istihbarat ağına dönük çalışmalar yapılıyor. Bu çok önemli. Tabii ki devletimizin elinde bir takım bilgiler var, dosyalar var. İçeriye sızdırdıkları ajanlarla bir takım kritik noktalara saldırılar düzenlemek, o noktalar hakkında bilgi toplamak ve Türk toplumunu aykırı fikirlerle tartıştırarak ayrıştırma, kutuplaştırma, sonra planlı bir kaos ve hatta iç savaş. Şimdi bunu defalarca söyledikten sonra bir saldırı gerçekleşti. Hatırlayın, Fatih Camii'nde Fatih Camii imamı ve oradaki bir hafıza dönük bir bıçaklı saldırı gerçekleşti. Adam Bursa'dan geliyor. Efendim işte canım esti, geldim bu imamı bıçakladım ve bıçakladı, bıçaklandık, bıçakladıktan sonra da yakalandı. Yakalanırken ne diye bağırdı? Allahu Ekber. Şimdi bakın dedim ki içimizde yaşayıp, bizim gibi yaşayıp bizdenmiş gibi görünenlere çok dikkat edin. Bunlar bizdenmiş gibi yapıyorlar ama bizden değiller. Ve dolayısıyla özellikle bakın Gazze'de yaşa- yaşanan katliam, İsrail'in Orta Doğu'yu yeniden dizayn etme süreci, daha doğrusu o küresel aklın Orta Doğu'daki paylaşımı. Bütün bu meseleleri bir anda aldığınızda, bir araya getirdiğinizde görünen büyük resim şu. Türkiye'yi buradan uzak tutmak, Türkiye'yi kendi içerisine hapsetmek ve dolayısıyla Suriye'de, bakın e, Gazze'de, diğer e, ülkelerde, Irak'ta ve Libya'da istedikleri paylaşımı yapmak. Hatta ve hatta Türkiye'de iç savaş çıkartıp Türkiye'nin bazı bölümlerini o kuracakları terör devletine katmak. Bu ciddi bir proje. Şimdi bakın Sarıyer'deki, İstanbul'un Sarıyer e, ilçesindeki bu kiliseye yapılan saldırı sıradan bir saldırı değil. Şimdi olaylar hep ardı ardına geliyor. Geçtiğimiz hafta on dokuz Ocak'ta on dokuz Ocak'ta İtalyan Başbakanı bakın Giorgia Meloni Türkiye'yi ziyaret etti. Bu çok önemli bir ziyaretti. Dikkat ederseniz resmi olarak bu ziyaretin içeriği açıklanmadı. Tabii ki e, devlet burada ne görüştü, konular neydi? Efendim yani devletler her yaptığı görüşmeyi, her olayı bizlere açıklamak durumunda değildir. Kim bilir belki anlık bir istihbarat vardır. Kim bilir belki gerçekten de iki devletin yapacağı ortak bir gizli operasyon vardır. Bunlar konuşulmuştur. Ama her ne olursa olsun bu ziyaretin içeriğinin resmi olarak açıklanmaması <coughs> Çok affedersiniz. Belli ki iki devlet arasında önemli gizli bir görüşme. Şimdi bu görüşmeden bir hafta sonra bir hafta sonra Sarıyer'deki Sarıyer'deki Katolik İtalyan Katolik Kilisesi'ne bir saldırı düzenleniyor. Daha doğrusu o kilisede pazar ayini yapılıyor. Kutsama ayininin yapıldığı gün saatte bir kişiye silahlı saldırı düzenleniyor. Yani suikast gerçekleştiriliyor. Şimdi bu suikast gerçekleştirilen kişi hayatını kaybetti. Ve belli ki nokta bir operasyon. Ve bu kişinin ilginçtir ismi şu ana kadar, yani video analizi sizlere yaptığım saate kadar açıklanmadı. Bu da ilginç. Kimdir bu kişi? Önemli bir kişi midir? Hedef seçildiğine göre, tek o öldürüldüğüne göre önemli bir kişi. Şimdi buna suikast. Bunu net olarak söyledim. Bakın dedim ki dini kurumları ve özellikle İsrail kurumlarını, Türkiye'deki İsrail dini yapılarını, kurumlarını çok iyi korumamız lazım. Diğer e, kurumları da, dini kurumları da korumamız lazım ki buradan başlayacaklar. Çünkü toplumları birbirine düşürmek için yapılacak stratejik e, operasyon dini yapılara yönelik saldırılar. Dolayısıyla buralar iyi korunması lazım. Türkiye'de istikrarsızlaştırma, Türkiye'yi içine hapsetme ve yurt dışını Türkiye'ye karşı kışkırtmak için yapılan saldırılar bunlar. O Fatih Camii'nde denediler. Bu içe dönüktü. İç kamuoyuna dönüktü. Şimdi bakın Sarıyer'deki bu Katolik kilisesine yapılan, ki bu Katolik kilisesi de sıradan bir yer değil. Onu da söyleyeceğim. Buraya yapılan e, saldırı önemli bir saldırı ve önemli bir mesaj. Bu belki hani zaten istemeyiz böyle bir şey olmasını da, geniş çaplı bir şey değil. Toptan kiliseye saldırı falan değil. Ama nokta hedef, belki o kişi çok önemliydi ve de bu bir mesaj. Bugün buraya, yarın başka yere. O yüzden devletimiz yedi gün yirmi dört saat özellikle istihbarat birimleri dikkatli olmak zorunda. Çünkü Mossad kendisine yapılan operasyonları bir türlü unutmuyor. Nitekim de bu öyle kolay değil dediler. Bunun hesabı sorulur dediler. Türkiye'de dediler ki Türkiye'de açık açık biz suikast yapacağız. Kime karşı? Efendim Suriye şeydeki Türkiye'deki Filistinlilere karşı. O zaman demiştim ki bakın bu bir yön saptırma olabilir, hedef saptırma olabilir. Efendim buradaki Filistinler hedef gösterilip başka alanlara saldırı yapacaklar demiştim. O videoyu açın lütfen izleyin. Ve dolayısıyla bu bir hedef saptırmaydı ve önümüzdeki dönemde bakın İsrail hedeflerine de bir saldırı yapılabilir. Çok dikkatli olmak zorundayız. Nitekim bu saldırının ne amacı olabilir? Onu da ifade edeyim. Bir, Meloni'nin Türkiye'ye gelmesinden çok rahatsız olan bir akıl Burada bir mesaj veriyor. Şimdi baktığım zaman iki tane kar maskeli adam geliyorlar. Bu suikastı gerçekleştiriyorlar. Ben eminim, güveniyorum, devletimiz bu iki kişiyi bulup gerekli cezayı verecek. Ve bunun perde arkasını mutlaka kamuoyuna sunmaları gerekiyor. Şimdi çıkacaklar, meczubun birisi ya da ikisi gelmiş öldürmüş. Bunları kabul etmiyoruz. Ve kim neden öldürmüş? Öldürülen kişi kimmiş? Buradaki mesaj kime veriliyormuş? Bunu Türk halkı bilmek zorundadır. Şimdi değerli dostlar bakın, bu İtalyan kilisesi. Yani saldırının yapıldığı kilise İtalyan Katolik Kilisesi. Aynı zamanda bir Katolik kilisesinin olması yanında Roma Katolik Kilisesi, Kilisesi'nin de Türkiye'deki en önemli şubelerinden birisi. Nitekim ardı ardına açıklamalar yap- yaptılar. Kim? Başta e, Papa Francis. Dedi ki e, dileriz ki, dileriz ki bu tekrarlanmaz ve cemaatin yanındayım. Yani e, Santa Maria Kilisesi'nin yanındayım. E, cemaatinin yanındayım dedi. Dolayısıyla e, bu Katolik dünyasını Türkiye'ye karşı dolduruşa getirme, Türkiye'ye karşı hamle yapmasını sağlayan bir akıl bunu yaptı. Bu aklın arkasında ben istihbarat örgütleri olduğundan hiçbir şekilde kuşku duymuyorum. O istihbarat örgütlerinin de kim olduğunu açık net şekilde söyleyeyim. C I A ve Mossad birlikte çalışıyorlar. Ve Türkiye'yi yaklaşık bir buçuk aydan beri, iki aydan beri, yani Gazze katliamı başladığından bu yana istikrarsızlaştırmaya çalışıyorlar. İran'la birlikte Türkiye'yi istikrarsızlaştırarak Orta Doğu'da dikensiz bir alan istiyorlar. Ve dolayısıyla iki ülkenin güçlü ve Orta Doğu'da devlet sayılabilecek iki ülke susturulursa o Orta Doğu'daki yirmi iki devletin sınırlarını o şekilde bölüp parçalayıp yeniden paylaşım yapacaklar. O yüzden de bu önümüzdeki dönemde bu saldırıların tekrarlanacağı kanaatindeyim. Uyarıyorum, yine dikkat edin diyorum. Yine İtalyan Dışişleri Bakanlığı da bir açıklama yaptı ve olayın bir anda soruşturarak e, bu şeyi açıklığa kavuşturulması istendi. Burada e, dedik ki artık savaşlar topyekün, topla, tüfekle, uçakla filan olmuyor. Hibrit savaş denen bir yöntem geliştirdiler. Bu da devletleri e, içeriden çökerme, çökertme, devletlerin halkını birbirine düşürme, terörü kullanarak ülkelerde istikrarsızlaştırma oluşturma, istikrarsız hale getirme, orman yangınlarıyla ekonomik kayıplar sağlama, ekonomideki dalgalanmalar, ekonomiyi vurmakla, efendim işte çeşitli oyunlarla ülkeleri e, zayıf hale düşürme ve çeşitli çeşitli yöntemler, suikastlar, tartışmalar vesaire. Şimdi yeni savaş türü bu. Bu da bir savaş türü. Dolayısıyla Orta Doğu'daki paylaşım bitinceye kadar bunu tekrarlayacaklar. Çok çok dikkatli olmak lazım. Gereksiz tartışmalar.
Gereksiz dini konuları gündeme taşıyarak insanları birbirine düşürme, ayrıştırma faaliyetlerinden mutlaka ve mutlaka kaçınmalıyız. Hele hele yabancılara dönük şu aşamada bir bireysel eylem, emin olun içinden çıkamayacağımız bir kıvılcımın, bir ateşin içerisine düşeriz. O yüzden şu günlerde sessiz ve son derece dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.